Ya Allah! Bismillah! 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 Ya Allah! Bismillah!
Selamünaleyküm ağalar.
Ve aleykümselam şeyhim.
Aleykümselam şeyhim.
Hoş gelmişsiniz. Şerefler vermişsiniz şeyhim.
Hoş görmüşüz ağalar. Pazar ola.
Eyvallah. Buyurmaz mısınız şeyhim?
Sağ olasın bayramım.
Hoş gelmişsiniz şeyhim. Bu ne mutluluk bize. Sen de hoş gelmişsin Yunus Efendi.
Hoş bulmuşuz Mesut Efendi.
Şöyle bir Gümüştekin Efendi'nin dükkanına varalım dediydik.
Ahiler derleyip toparlamışlardır. Meseleyi çözen de
Mesele hallolunmuştur Pirim Mesut. Yunus Efendi'ye demiştir bey, varsın dükkanını açsın deyi.
hayırlı olan olmuştur şeyhim. Eksik olmayasın Yunus Efendi.
Estağfurullah.
Zayiat boldur ama.
Dergahımız namına karşılarız ne gerek var ise Pirim Mesut.
Estağfurullah şeyhim. Bizler ne güne dururuz. Elle veririz, kurarız gene. Bir olanda ne olmaz ki şeyhim.
Yiğitbaşı, hele bir tas tamam çıkarın bütün zayiatı. Sonra istişare edelim ocakta.